Merhaba sayın dinleyiciler. Arevelk Center nokta com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Aravot Haber sitesinin Talış Halkının Haklarını Koruma Komisyonu Başkanı, siyaset bilimcisi, Talış Jeopolitik Araştırmalar Merkezi'nin uzmanı Zahiraddin İbrahimi ile Azerbaycan'ın Artsakh'a karşı başlattığı ve Türkiye'nin katıldığı savaş üzerine yaptığı röportajı sunacağız. Aravot Haber sitesinin muhabirinin Sayın Zahiraddin, öncelikle yirmi yedi Eylül'den bu yana Azerbaycan'ın Talışların yoğun yaşadığı bölgelerinde neler baş verdiğini öğrenmek istiyoruz. Azerbaycan'ın güvenlik güçlerinin erkekleri zorla cepheye götürdüğüne dair bilgiler vardı şeklindeki sorusuna Zahiraddin İbrahimi şöyle cevap verdi. Bu askeri harekatın başlamasından önce Azerbaycan hazırlık çalışmalarına başlayarak yeni terhis edilmiş askerleri ve yedekliğe geçmiş bulunanları hizmete çağırdı. Bu işlemler her zamanki gibi çok kaba saba bir şekilde yürütüldü. Askerlik şubesinin memurları gece saatlerinde polis eşliğinde hizmete çağrılanların oturduğu evlere baskın yaparak kişisel eşyalarını toplamalarını emretti ve onları hemen toplama yerlerine gönderdiler. Hizmete çağrılan kişi evde olmayınca babası veya erkek kardeşleri memurlar tarafından gözaltına alınırdı ve hizmete çağrılan kişi askerlik şubesine gidene dek serbest bırakılmazdı. Bu tür olaylar Talışistan'ımızın her yerinde yaşandı. Yetkililer yasadışı eylemlerini gizlemek için birkaç köyde kamuoyu oluşturmak ve Ermeni karşıtı histeriyi yükseltmek için Azerbaycan ve Türkiye bayraklarıyla bir geçit töreni düzenlemeyi emrettiler. Aliyev rejimi gibi despotik rejimlerde yönetimden farklı görüşlere sahip kişiler ya hapishanede ya da yabancı bir ülkede, yani sürgünde bulunuyorlar. Böyle bir ortamda bu ülkedeki Talışların hiçbir zaman fikirlerini açıklama fırsatı olmadı. Bunu yapmaya cesaret edenler, örneğin Novruzali Mamedov, Fahreddin Abbaszoda, Hilal Mamedov, Alikram Humatov ve diğerleri çok pahalıya ödediler. Bazıları hayatlarından, bazıları özgürlüklerinden mahrum bırakıldı. Diğerleri ise ülkeden sınır dışı edildi. Talış aktivistlerine karşı baskı ve keyfilik politikası bugün de devam ediyor. Geçen yıl Mirismail Mirismailov Rusya'da Talış bayrağını yükselttiği için memleketine dönünce Bakü havaalanında alenen dövüldü ve hapse atıldı. Bir diğer aktivistimiz Aslan Kurbanov Talış bayrağını evinde tuttuğu için gözaltına alındı. Şu anda soruşturma altında, ya darbe ya da vatana ihanetle suçlanıyor. Böylesine baskıcı bir politikaya rağmen Aliyev rejiminin ulusal baskısı altında bulunan soydaşlarımız rejimden kurtulmak için her fırsatı kullanıyorlar. Muhabirin Talış liderlerinin ve halkının Artsakh'a karşı savaşın yürütülmesine ilişkin tutumu nedir? Artsakh parlamentosu Azerbaycan'daki yerli halkların Artsakh Silahlı Kuvvetlerine teslim olabileceklerini ve misafir olarak kabul edileceklerini bildirmişti. Artsakh Cumhurbaşkanı Arayik Harutyunyan ise nihai hedefinize bağımsızlığa ulaşmak için yardım etmeye hazırız demişti. Bu öneriler sizinle görüşüldü mü? Şeklindeki sorusuna Zahiraddin şöyle cevap verdi.
Vatan dışında kalmak zorunda olan Talış liderleri ve kamu kuruluşları savaşın ilk günlerinden itibaren bu savaşın Azerbaycanlı yetkililerin Büyük Turan hayalini hayata geçirmek için yürütüldüğünü belirterek bu savaşa karşı tutumlarını dile getirdiler. Bu nedenle Talışlar dahil olmak üzere Azerbaycan'ın Türk olmayan yerli halkları bu savaşa katılmamalıydı. Bu bizim savaşımız değildi. Azerbaycanlı yetkililerse halkımızın gen havuzunu yok etmek ve sayısını azaltmak için evlatlarımızı ön cepheye gönderiyordu. Ölülerin çoğunluğunu Talış ve Lezgilerin oluşturması tesadüf değil. Artsakh'ın halkımız için kabul ettiği belgeler büyük siyasi öneme sahipti. Azerbaycan devletinin halkımıza herhangi bir hak tanımadığı ve Azerbaycanlarla yani Türklerle birleşmemizi tüm dünya ilan ettiği için Artsakh Parlamentosu ve Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilen belgeler Bakü'nün Azerbaycan'daki halklarla başa çıkamayacağını dünyaya gösterdi. Muhabirin uluslararası toplum, medya, politikacılar ve istihbarat teşkilatları askeri eğitim alan teröristlerin Azerbaycan ve Türkiye tarafından Artsakh'a karşı savaştığını kesin olarak doğruladı. Bu konuda herhangi bir bilginiz varsa lütfen bizimle paylaşın şeklindeki sorusuna Zahiraddin şöyle cevap verdi. Biraz önce belirttiğim gibi Artsakh'a karşı savaş başlatan Azerbaycan'ın uzun vadeli hedefleri var. Bu savaş, Büyük Turan'ın yaratılması için verilen savaşın ön sözüydü. Sırada İran'a karşı savaş var. Tam bu amaçla Suriye ve Pakistan'dan çok sayıda militan ve çeşitli terör örgütlerinden terörist toplandı. Bunun hakkında dünyanın önde gelen kitle iletişim araçları ve siyasi liderleri yazıyor ve yorumlarda bulunuyor. Fakat Azerbaycan eski alışkanlığını bırakmayarak gerçekleri reddediyor. Cephe bölgelerinde yaşayan insanlar sosyal ağlarda Türkiye'den gelen sakallı askerlerin alkol içmemeyi ve Şiilere özgü dini ritüelleri yapmamayı talep ettiklerini yazıyor. Bu olaylar dolaylı olarak radikal İslamcı teröristlerin Azerbaycan ordusunun saflarında savaştığını kanıtlamaktadır. Muhabirin bugünlerde Azerbaycan'ın yerli halklarının protesto eylemleri düzenlediğine dair haberler var. Lütfen bana Azerbaycan'da neler olduğunu anlatır mısınız şeklindeki sorusuna Zahiraddin şöyle cevap verdi. otuz yıllık bağımsızlık döneminde Bakü yetkilileri ülkenin yerli halklarına karşı tam bir etnosit politikası izlediler. Şimdiye kadar yerli halkların kültürlerinin gelişimi, dillerinin korunması için faaliyet gösteren tek bir kurum bile olmadı. Şimdi ülkede savaş yasalarına göre sıkı yönetim ve sokağa çıkma yasağı varken, Ermeni karşıtı histeri doruk noktasına ulaşmış durumdayken halkımızın direnişi nihayet kırılmış gibi görünüyor. Ama hayır, Azerbaycanlı yetkililerin vatandaşların yabancı ülkelerle iletişimini en aza indirmiş olmasına, aktivistlerimizin sert baskı ve tehditler altında olmasına rağmen ülkenin Talış bölgelerinde şimdiye dek protesto eylemlerinin düzenlendiğine dair haberler alıyoruz. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.